Selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şuraya da bir parlatalım. Güzel. Şehri niye geliştiremiyoruz ya? Bu bir işe yaradı mı burayı yapmamız? Bakalım yaramış mı? Aa, mancınık. He, burada savunma yapıyor bu mancınık. Güzel. Canımsın. Ohohoho. İn- İnanılmaz. Çok güzel. Sınırı artık dibe çektim. Buranın devamında ne var acaba? Devamında bir köy daha var mı? Bu ne mesela? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yapıyoruz ama. Ee, burası sınır artık. Tamam. Güzel. Her şeyi harcadık parayı. Bu tanrılara adak gibi bir şey mi acaba? Köyde de hiç kimse yok. Olsaydı bir, bir kişi daha alırdık. Hadi bir tane daha. Bir tane daha abi. Gel gel, geliştir burayı, geliştir. Heh. Öyle bedava yok. Artık kule var. Yani en üst seviyede. Şey de var. Mancınığı da var. Artık burayı geçemezler herhalde. Burayı da geçiyorlarsa biz ölmüşüz. Biz bitmişiz. Hala yürüyorum lan. Hızlı ol biraz. Şimdi bir tane de bu tarafa yapalım aynısından. Mancınıktan. Mancınık olayı güzelmiş. Var mı para? Aa, bir altın. Güzel. Var mı para? Canımsın. Beş altın. Var mı para? Oo, baby boy. Var mı para? Yok. Var mı para? Alayım.
Güzel. Geliştirelim abi burayı. Hmm, buradan da geriye çekilmişiz biz. Aa, bir tane mi var? Sadece bir tane adam çıktı. Tüh. Bu iyi olmadı. Gel gel burayı da yap kanka. Aynen, yeni sınırımız burası olsun. Geliştirin buraları. Artık en uçlarda yaşayacağız. Dur. Sen bunu da geliştir. Aynen, burayı da büyüsün. Siz orayı yapın, ben geliyorum. Biraz işim var. Ya biraz para verin be. Güzel. Şimdi şuraya bir de şey yapalım. Güzel. O da güzel. Bu iki altına da diğer köydeki adamları alır gelirim. Değil mi? Canım. Para verin. Ah. Para ver. Yok mu köylü? Gel kanka gel. Koş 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 koş. Lan yürü. <laughs> Kandırdım gel. <laughs> Neyi kesiyorsunuz da siz? Okey. Mesela burayı geliştir desem. Oo, baby boy. Çok kötü oldu bu be. Üzüldüm buna. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bir altında yapamadık değil mi? İşçi lazım bize. O mancınıklar işçiler taşıyor. İki tane işçi orada, iki tane işçi orada. İşçim kalmadı. Bizim acil ihtiyaç. Güzel. Güzel. O da güzel. Bu kadarmış. Bayağı bir para kaldırdık ya. Gençler, sizden bir güzel bir şey daha isteyeceğim. Burayı bir daha geliştirin. Hadi bakayım. Oo, burada kimler varmış? Gel kanka. Sen de gel kanka. İki tane adamımız daha oldu. on numara. Çok iyi. Bakalım bir daha geliştirebilecek miyiz? Hava da karar, kararmaya başladı gibi.
Bir daha geliştirin abi. Burası en sağlam kalemiz olsun. Yapabilecekler mi acaba? Yetişecek mi? Yetişir herhalde. Üç kişisiniz lan. Yapın artık. Ayıptır. Vallahi hava karardı. Çabuk çabuk çabuk. Az kaldı be. Yaparsınız be. yüzde sekseni bitti. Hadi be. Son, son dakika. Son dakika golü. Hadi. Harikasınız. Bu işte burada biter. Ne oluyor be? Bunlar neyi tamir ediyor? Okey. Yaptık abi. Mancınığımız da geliyor. Başka para yok. Başka para yoksa yapacak bir şey de yok. Bakalım bu tarafta neler oluyor. Arka sokaklarda neler oluyor? Arka sokaklarda neler oluyor? Para verin lan. Bu kadar mı lan verdiğiniz para? Verdiğiniz para bu mu lan verdiğiniz? Gelen yok giden yok. Köylü var mı köylü? Ee, iki tane var. Gelin kankalar. Üzerinize başınıza bir şeyler alın. Güzel güzel giyinin. Ve bir şeyler harcayabiliyor muyum? Bu da bitmek üzere. Sana teşekkürümü sunamıyorum. Sunamıyorum çünkü yok. Param yok. Bitti. Bir tur daha dayanır herhalde. O da güzel. O da güzel abi. Canımsın. Buraya bir tane kule ekleyelim abi. Bir kulemiz olsun burada. Para yok. Para yok. Sen de burada tek başına hiçbir iş yapmadan oturuyorsun ha. Hayat sana güzel. Bunu yapamıyoruz. Bunu yapamıyoruz. Bunu yapmıyoruz. Bu iyi oldu. Ha, geliştirebiliyormuşuz. Artık biraz daha üst versiyon bir şeyler üretebiliyoruz gibi. Oo. Bereketli ya. Hasat vakti. Oho, baby boy. O kadar. O kadarcık. Yok mu lan adam? Başka? Başka yok. Adam sayımız az.
Yapacak bir şey yok. Aha. Ne güzel vuruyorsun lan. Uy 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 baby boy. Sen neler yapıyorsun ya böyle? Yok. Güzel var. At pampa, at pampa, para at pampa. Para at pampa. Güzel. At pampa. Güzel. At pampa. Yok. Okey. Atın pampa. Para yok mu para? Para da para, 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 para. Bir tane buna yapalım. Bir tane buna ekleyelim. Bir de şuna ekleyelim. Güzel oldu. Burayı geliştirebiliyor muyuz? Ah, bu ne kadar gelişebilir daha ya? Oo, çok iyi oldu. Heh. Bu işler boş boş bekliyor. Siz niye boş boş bekliyorsunuz lan? Para yok mu? Güzel. Pere yok mu pere? Yok. Para var mı pampa? Yok. Para var mı pampa? Yok. Yok. Aha para. Uuu, iyi para çıktı. Var mı kanka biri? Gel kankacığım. Gel pampam. Gel biraz hızlı gel ama. Oho. Koş koş koş. Aha öldüm. Hadi hadi. İndirin onu. Çok iyisiniz be. Al kardeşim. Lan. Al. Olmadı. Başka var mı ya burada? Bu köyün başka delisi yok mu ya bize katılacak? Ne yazık ki Pampa. Bu köyün delisi ancak bu kadar var. Ops. Alayım ben onları. Şimdi yapılabiliyor mu? Olmadı. Olmuyor. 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 Sensiz olmuyor. Nanay nay nanay. Sensiz olmuyor. Para var mı Pampa? Yok. Para var mı Pampa? Yok. Sen de yok. Burada da bir kalemiz var. Güzel. Şunlar ne acaba? Dur bakalım. Ne olduğunu öğreniriz. Burada bir tarlamız var. Tarlamızda ekinler dize kadar, gel bize kadar diyoruz. Ama bir şey çıkmıyor. Tarladan hiç kimse para vermiyor. Bugün verimli bir gün değil. Var mı kanka bir şeyler? Oo, harikasın. İyi, burayı topladık. Buradaki para... Bunu da alayım da öyle gideyim. Öldürdüm mü onu?
Şurada bir sur mu ördürsek ya? Yok. Diğer tarafın suru bitmedi. Orayı geliştirmemiz lazım. Canımsın ya. İşte bunlarla gelin. Ah be baba. Olacak iş mi be? Bir tane çiftçi daha lazım. Boş çiftliklerimiz var. Şu an bir de surumuzu geliştirmemiz lazım bu el. Ha, koş. Koş oğlum. Koş Mahoni. Mahoni. Sen gelişmeyeceksin. Sen dur. Burada hala bak çalışan adam yok. Sende bir şey var mı? Yok. Oh, ne oluyor lan? Güzel. Bugün bunu yapabilirdik ama yapmayacağız. Oo. Geç kaldık çünkü. Kanka sen katıl bize. Geceden sonra bu suru da yükseltelim. Suru mu yükseltelim, kuleyi mi emin olamadım. Sur daha önemli ya. Suru açtı mı paramparça ediyorlar bizi. Akşamda olmak üzere. Nasıl yapalım? Sevgili okçular. Bu geceyi burada geçiriyoruz. Sonra surumuzu örüyoruz. Sonra ben diğer tarafa gidiyorum. İçeri içeri içeri. Bir tavşana vuramadınız. elli tane adamsınız. Yazıklar olsun size ya. Attıkları oka bak. Gece bir bitse de. Ver lan parayı. Gördüm, aldığını gördüm. Heh. Hmm. Bir ay doğar gece gece geceden, gece gece geceden. İndir onu Legolas. Uf. Baby boy. Yapın bakalım burayı. Bak bunlar çalışmıyor, görüyor musun? on numara oldu. Para var mı? Yok. Hala bu çiftlikte. Aa bir dakika. Köye bakmadık, köye. Köye bakmadan gidiyoruz, görüyor musun? Köyümüzü koruyalım. Şimdi bir tane daha okçumuz gerekecek. Çünkü o kulede üç tane okçu olacak.
Ah canım benim bak. Hemen de hemen de patronunu düşünürmüş. Bu ne lan? Bir altın. O üç altını alalım biz. Var mı ekinlerden bir şey? Heh. Sen de bir altın. Sen çalışın lan köpekler. Az veriyorsunuz bana para. Sende yok mu lan? Dökülün lan paraları. Pampacım gel bakalım. Sen de gel. Güzel. Sizin yavaştan yavaştan şu tarafa doğru. Oo, burası şeymiş lan. Daha ilerleyebileceğimiz bir yer değil. Tamam, bu ikisi güzel. Peki oyunu nasıl bitireceğiz ya? İlerlememiz lazım. O ne lan? O ne lan? O ne oğlum? Ne bereketliydi bu iş ya. Burayı bir geliştirelim şimdi. Ne oldu şimdi bunu takınca ne, ne geçti elimize? Aa, şövalye. O iyiymiş bu. Ama adamımız yok. Şövalyemiz var. Yani şey, kalkanı koyduk, adam koyamadık. Heh. Şövalye iyidir ya. Bak nasıl koşu koşu şövalye olmaya gidiyor. Aa, artık şövalyelerimiz de var. Canımsın. O neydi kız? Şövalyeyi de bastığımıza göre daha bizi kimse tutamaz. Var mı para pampa? Cansın. Şuraya bir tane altın atalım da sen bize katıl. Başka var mı buralarda? Yok. Ne yapalım? Aha varmış, var. Sen de katıl kanka. Bize katıl, hayatını yaşa. Buna niye para verdim? Hiçbir fikrim yok. Para veriyorum ama. Heh, tamir edin orayı. İki tane şövalye ihtiyacımız vardı. Bu gelenler şövalyelerimiz olacak. Değil mi? Bakalım düşmanlar ne kadar kalabalık geliyor artık. Hı hı, iki altın daha. Güzel. O kalkanlar şövalye kalkanıymış. Ben diyorum kalkanları biz niye yaptık? Canım benim. Yüce şövalyem. Heh. Ve arada para da atın ya.
Beyler boş boş duruyor musunuz siz ya? Hiç mi birinizde para yok? Yazıktır ya. Ayıptır be. He? Bak böyle bereketli, bereketinden gelin yani. Kanlay bitti. Köylü. Koş. Koş köylü. Koş küçük köylüm. Lan. Küçük köylüm. <laughs> Yetişmedi. Aa. Çok saçma bir şey yaptım az önce. Ver bakayım o parayı bana. Depozito. Hadi be birinizde para çıksın be. Tüh sana, bir altın verdi. Tüh sana. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Evet, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoyla devam edeceğiz efendim. Bay bay.